Ben seviyor mu?
Ben Snapchat'i çözemediğim için sildim.
Mükemmel bir şey. Sana bedava depolama alanı veriyor. İstediğin kadar video çek, kaydet.
Gerçekten. Dostlar selamlar. Bugün bir tane Temple'a geldik yine. O kadar saat tren yolculuğundan sonraki tren videosunu izlemişsinizdir diye düşünüyorum. Ondan sonra bindik teknelere. Şimdi size tekneleri de göstereyim. Teknelerle buraya geldik Temple gezmeye ve kombinime bakın. Müthiş bakın. Trende bu çorapları giymiştim. Hatırladınız mı? Çıkartamadım. Hava kim bilir kaç derece şu anda. Yanıyorum. Gerçekten yanıyorum. Kelimenin tam anlamıyla. Neyse arkadaşlar, Temple'ı göstereyim birazcık daha. Bakın burası böyle bir yerdi. Şuralarda falan işte bir şeyler var. Bayağı güzel aslında ama çekmedim. Dostlar şu anda bir mekana geldik. Bakın böyle bir yer. Bakın burada da Emre var. Mutlu musun?
Merhaba, hayır hiçbir zaman değilim.
Aa çok kötü. Hiç mutlu değilmiş. Bakın burada balıklar var. Evet, çok tatlı. Böyle bir yer. Hi. Bakın böyle bir yer arkadaşlar ve galiba burada biz parfüm koklamaya geldik. Burada esanslar varmış. Garip garip şeyler varmış. Buradan böyle burada koklaya koklaya devam edeceğiz gibime geliyor. Aa bakın garip. Neyse milletin yanından gideyim ya ben. <laughs> Hey.
Şey
Oo bakın bir şey değil mi? Şu an size koklatabilmek isterim. Ay burası şey gibi kokmuyor mu? Aktar gibi kokuyor. Evet tam olarak. Bakın böyle bir şeyler var. Bunların içi dolu mu sence yoksa boş mu? Bunlar sadece...
Bence boş. Çünkü aynısı daha önce de vardı. Satıyorlardı. Kum dolduracaklardı.
Essence extracted comes from flowers. No oil, no alcohol, no chemical materials. The difference between our essences and the essence you can find it anywhere else, our essence is cold pressed essence.
Abi az önce şunu ellerine sürdü ve bize koklattı. Ne diyorsun Emre? Beğendin mi kokuyu?
Ben etkilendim.
Ben de etkilendim. Ben şovdan etkilendim ama. Gerçekten etkilendim.
Çay verecekler, ben ondan da etkilendim.
Remember that? And in front of you in the tables, you have some pencils.
<laughs>
Take one of these pencils and keep it with you, please. To mark with me.
Thank you. Abi bir dakika, şimdi hangilerini beğendiğimizi mi söyleyeceğiz?
Everyone has one. Probably.
Tamam, galiba buradan istediğimiz kokuları söyleyeceğiz.
Kokteyl falan da var mesela. Tutankamon var.
Kokteyl. <laughs> Sphinx kokusu.
Nefertiti var, Sphinx var.
Explain the list, okay? As you see, the list is divided into four groups. First group is single flower essence. That
Dostlar şimdi biz parfüm deniyoruz.
Oo.
Bakın burama bir tane daha geldi. Az önce biz Lotus denedik. Lotus'un olayı da şeymiş. Buraya love için yani aşk için sürüyorlarmış her sabah uyandıklarında ama gece yatmadan önce miydi?
Sabah demedim ya. Ya ben hiç dinlemedim.
<laughs> Tamam. Tamam, çok da fark etmez. Buraya aşk için sürüyorlarmış. Buraya mutluluk için sürüyorlarmış. Buraya da yani alnına da sonsuzluk için sürüyorlarmış Lotus çiçeğinin kokusunu.
Papyrus mu?
Bu neymiş? Bu son verdiği neydi? Evet saçma. Efe, bu son verdikleri neymiş?
Okay, just like examples, remember that.
Papyrus.
Papyrus koklayacağız.
From each group, you are going to try one or two in each group, the basic ones to save your time.
Aa bir şey, ben bunu beğendim.
After I finish my speech, please feel free to try whatever you like.
Bu birinin kokusu bu arada. Ben bu kokuyu biliyorum.
Here I am and my friends to help you to try what
Birinin kokusu bu.
Nerede?
Okay?
Olabilir, bilmiyorum.
Senin değil.
Now let's move to second group. Second group is plant or
<laughs>
Gel abi. Çek, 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 çek.
Çekin.
Güzel ama sağlam.
Bakın abi, hepimiz klimadan dolayı burada hasta olduk. Şu an ne yaptığını anlatır mısın? Nane kokluyor.
Şu an gerçekten sinüslerim tıkalı ve onu açmak için
Özel olarak getirdiler Alp'e.
Fiyatları merak ediyorum.
sadece bunu bana verdiler. Görüyorsunuz herkes de dolanıyor.
Herkes de dolanıyor. O Alp'e özel geldi burada.
Ben bunu içeceğim artık.
Evet, bunu ona bir dil at abi. Hani <laughs> dalga geçiyoruz.
Yapmayacağım manyak. Yapar mı manyak?
Yapmaz. O kadar da değil.
Abi manyak diyene bak, Nil'e atladı geçen.
<laughs> Tamam neyse, gidiyorum artık. Yerime dönüyorum arkadaşlar. Yerime döndüm.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Ne seçtin? Ne alacak mısın bir şey?
Esans bunlar. Ben ne yapacağım? Belki afrodizyak alır koklarım otobüste, bilmiyorum.
Otobüste koklamazsın da bu arada. Ne yapacaksın otobüste? Kendine işkence abi.
Yaşadığımı falan hissederim. Ne bileyim.
Burada garip şeyler dönüyor. Bayağı şov var. Ben şova düşüyorum bu arada. Kokulardan çok şov.
Ben bütün herkesin afrodizyak koklamasına gülüyorum. Biz ne afrodizyak kokladık? Bu absürt değil mi?
Evet, biz az önce afrodizyak kokladık.
Remember, it's only 2 drops.
Yani birazdan burada garip şeyler
It's very strong.
20 kişi falanız
olabilir yani.
And when the
burada.
20 kişi.
water comes cold, you can use it as a gargle, as a mouthwash. But spit out, don't drink it, okay?
Aha.
This is number 41.
Okay.
If you like it, just mark it. The list is yours.
41.
Remember that, okay?
41 mesela şu an şeymiş.
Now, let's move to number 42.
Burada biz işte ne yaptığımızı görüyoruz.
The African eucalyptus.
41 mı dedi? Hayır, 41 mint abi.
African eucalyptus, this one good for asthmatic people, for asthma, bad cough, sneezing,
42 o zaman, yanlış söyledim.
Tamam, şu anda gargara suyu gösteriyormuş.
allergies of dogs or animals, high fever, mosquito bites.
<laughs> Gargara suyu <laughs> neyse. Şu an Alp deve sütünü buldu, tamam mı?
Now, let's move to the fourth group to try number 52, black cumin oil or flaxseed oil from the internal group, the one good for stomach ache problem, for all the stomach pain, diarrhea, dizziness,
Bunun içinde deve sütü varmış ve bütün hastalıklara, egzamaya, bilmem neye, her şeye iyi geliyormuş. Bol buldu, şu an sürüyor. <laughs> Sürdü, sürüştürdü. <laughs>
Abi boş mezar bu.
digestive system. If you don't have any pain, use it for
Boş mezar bulsak
Beleş mezar
immunity system every day as
gireceğiz.
bulsan değil mi?
antibiotic.
Arkadaşlar biz Emre ile bakacağız, bütün kokuları karşılaştıracağız, düşüneceğiz.
Now, ladies and gentlemen, it's the time to know the prices. And after that, I will leave you for free to decide if you need some or not.
Öyle. Ondan sonra da bakacağız ne yapacağımıza. Gidiyorum o yüzden kapatıyorum şimdi.
No bullshit.
Dostlar, şimdi son durumdan bahsediyorum size. Biz fiyatları öğrendik. Ondan suratımız bir düştü. Bakın Emre az önce mutluydu, şu an hiç değil.
Çayı beğenmedim.
Çayı da beğenmedi. Ona ekstra mutsuz oldu şu an. Neyse ben ama bu hikayede yanan Efe oldu. Efe. Efe abi ne düşünüyorsun? Sen çok istiyordun ya. Çok üzüldüm şu an sana.
Çok pahalı. Ben birçok şey almak istiyordum. Fiyatları duyunca bütün hevesim, isteğim, her şeyim kaçtı.
Evet. O yüzden biz Hanan'la Lili'ye gidip oradan tütsü bakacağız Efe ile tekrar. Ucuza. 25 pound için kavga edeceğiz abi. Bakın şimdi burada kaç dediler biliyor musunuz? Şu küçük olan abi 250'ymiş. Bu 250 ise kalanların sistemlerin en sondaki 20.000 poundmuş. Hani aradakiler de zaten pahalı yani. Pahalı demeye çalışıyorum.
20 bin pound mu?
Evet. 20 100 dedi. Ay pardon, 2000 yapıyor. 20.000 yapmıyor. Tamam, abarttım. Abarttım.
2000 dedin, 20 bin.
20.000 mi oldu? Hayır. 3 tane sıfır oldu abi. 20 100.
20 ya.
4 tane sıfır.
Hayır. 20 hundred abi. Bir düşün bak, sen şimdi afrodizyaktan kafayı <laughs> sana bir geldi.
Kafamla düşünemiyorum değil mi?
Evet, kafanla düşünmüyorsun sen şu an.
20'da 4 0 var.
<coughs> Hayır. 20
Sonra artı 3 0.
hundred thousand değil.
Ha.
Ha, dedim kafan işte 2000 da değil mi?
Niye böyle hesaplıyor ki bunlar? 20 100 ne ya?
Sen boş ver abi. Sen bu Emre gitmiş. Emre gitmiş şu an çayı da beğenmedi zaten.
Hayır anladım tamam.
Kötü oldu.
Ben direkt 20,000 falan diyorum.
Hibiskus çayı da.
Yani benim aklım.
Sen yukarıda tuvalet varmış bu arada. O da included'mış, kullanabilirsin.
Umarım kullanırım. Bu 1200 lira falan yapıyor, hiç değmez ya. 1100 lira falan.
Abi ya bence değer bu arada da param varsa değer yani. Yoksa ne yapacaksın abi, ben akşam bunu mu yiyeceğim yemekte? Ben bugün anneme ağladım yani param yok diye hani.
Yok mu cidden ya?
150 pound'um kaldı. Annem dedi ki para atayım mı?
Yeter, adam olana çok bile. Kaç paket sigara yapıyor?
Doğru.
10 paket sigara. Çakmağını kaybetmemen lazım tabii arada. <laughs>
<laughs> Abi bu kısımlar kesilecek kısımlar. Hadi bakalım editte şimdi kendime sinir oldum. Bir şey diyeceğim, bu arada ışık şu an daha güzel oldu. Bütün vlog şeyi boyunca bu ışığı kullanmadılar. Şimdi biz ne zaman ki para ödemeye geldi olay nasıl aydınlattılar gördün mü?
Bir bahşiş ver bence.
Para için, şey için mi, ışık için mi?
Hı?
Nasıl gözüküyorum ki? Abi yok. Ben hibiskusu çayımı içiyorum.
Ay içme onu ya.
Hibiskusumu içiyorum soğuk. Soğuk olduğu için yani başka hiçbir şey değil. Şu an çok üzüldüm ya. Gerçekten çok üzüldüm. Çok beğendiğim kokular vardı. Almak istemiştim ama alamayacağım şu an. Üzüldüm. Çok pahalı çıktı ya. Çok. Neyse içiyoruz üstüne soğuk suyumuzu.
Sen ne diyorsun?
Tadı da kötü bu arada. Ben şekerli bir şey beklemiştim. Hiç öyle olmadı. Ben bunu şat atarım. Zaten şat bardağında gelmiş.
<laughs> Şat bardağına çay getirdiler ha.
Ay çok da kötü oldu şu an. Neyse yavaş yavaş içeyim.
Bir de beni düşün, ben gittim çeşitli yağ tohumları falan yaladım.
Ben de yaladım. O susam yağını.
Benim mide çok kötü ya. Evet,
Pardon, kümin yağı. Kümin ne?
Çevrek otu değil mi ya?
Bak. Bak bak. Abi işte buraya geleceksin, sabahtan akşama kadar koklayacaksın, koklayacaksın, almadan gideceksin abi. Çünkü alınmaz yani. Allah aşkına şu küçücük şişe. Şu küçücük şişe ya.
Şeyi anlatmak ister misin? Enstrüman satan adamla hobi olarak pazarlık yapmanı.
<laughs> Hayır bir şey diyeceğim. Bunu anlatır mısın abi?
Anlatırım.
Ne yaptım?
Kendimi de izlemek istiyorum.
Ama netlemesi zor oluyor öyle.
Kameranın özelliği.
Netledi mi?
Olsun, önemli değil.
Bak kendine netlediyse.
Tamam, az önce Flaya Temple'ındaydık ve orada
Ne Temple'ı neydik bak ben adını bile bilmiyorum.
önemli değil. İzlemiş olanlar muhtemelen bilmesi gerekiyor en azından. Neyse.
Söylemedim şu Temple'da izledim sadece. Hepsi birbirinin aynısı.
Tamam, bir tane tapınaktaydık. Tapınakta da böyle souvenir satıyordu insanlar. Bir tane de enstrüman satıyorlardı.
Yaylı bir enstrüman, eski böyle Moğol ezgilerini çaldıkları şeylere benziyor.
Ukuleleye ben...
Ukulele değil, ukulele saz gibi. Neyse işte bir arşeyle çalınıyor.
Bir de Karadeniz vibe'ı da verdi bana mesela.
Evet, veriyor. Yayla.
Kemençe vibe'ı verdi.
Evet, haklısın.
Evet.
Arşeye benziyordu. Neyse, enstrüman için pazarlık yaptı Zeynep. Önce 400 pound'a sattılar. Sonra 200 pound'a düşürmüş pazarlık yaparak.
Satmaya çalıştılar. Bu arada ben teknedeyim. Ben teknedeyim.
Evet, en sonunda 100 pound'a kadar düşürdü ve sonra Zeynep dedi ki ben hiç almayacaktım ki, sadece hobi olarak pazarlık yapıyordum.
<laughs> Hayır çünkü adam tekneye gelmiş bana bağırıyor.
Ve adam tekneye atlayacaktı neredeyse.
Ben adamı görmemezlikten geliyordum. Ama adam 200 dedi, ben 100 dedim. Ama bu neden dedim bilmiyorum yani 100'ım da yoktu ona verecek.
<laughs>
Ama hani yerse diye yedi.
Adam bir anda kabul etti.
Adam bir anda kabul etti. Hani hiç beklemediğim bir şeydi. Sonra hatta sonra ben 100 dedikten sonra pişman olup 50 de dedim.
Onu kabul etmedi ya. 50 olsa alırdı.
İşte hayır, onu da almazdım bu arada.
50 benim öğle yemeğim ya.
Abi öğle yemeğiyse iyi yine. Ben 50 ile. Ben falafel yiyorum, falafel. Biz Kazazcı değil miyiz kardeşim? Kazaz'da
Kazazcıyız ulan tabii ki.
Ben de Kazaz'dan yiyorum.
3 pound, 1,5 liraya yediğimiz falafelimizle çok mutluyuz.
sonuna kadar Kazazcıyız. Bir gün günlük bir falafel yiyorum 3 pound'da ben burada günlük... Anne duy bunları anne.
Aynen öyle. Annesi duy annesi.
Anneme bir şey söyler misin? Bak.
Gerçekten mi?
Çok kötü koşullarda yaşıyoruz.
<laughs>
Oğlum ben kötü koşullarda yaşamıyorum.
Az para harcamak için. Çünkü sen elit bir adamsın.
Ben öğlen bir çorba Yok,
Senin rafine zevklerin var abi. Bizim yok.
Evet abi.
Bizim burada zevkimiz mevkimiz kalmadı.
ben de Kazaz'dan yiyorum.
Biz burada insanlıktan çıktık abi.
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bu adamın burada aradığı ilk şey gym oldu arkadaşlar. Gym'e gitti bu adam. Bu adam gym'e gitti.
Bu adamın ilk aradığı şey ne oldu? Devam edelim.
Bu kadardı yani abi. İşte elit yani bu adam. Akademisyen.
İkinci olarak da mint.
Min abi bak onu içeceksin diye çok korkuyorum. Su niyetine içeceksin diye çok
Abi iç midemde
Gel.
korktum unutup da.
taşı.
Aklında duracağına değil mi? <laughs>
Çek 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 çek, sağlam fırt al, sağlam al. İçinde tut.
Oha, dikkat et abi, hiç şey yapma. Çok ağır.
Alabilir miyim?
İçinde tut. Abi bırak bırak
Sana fazla
Tutmak istiyorum.
bırak.
fırlatmışlar ha.
Abi ben bilerek fazla istedim zaten.
Bir şey diyeyim mi? Bütün şimdi burada peçete var mı?
Evet.
<laughs>
<laughs> Tişü var mı abi? Biz burada açtık da yani.
Al abi şununla tişü yapabiliriz. Zaten kullanmayacağız.
Zaten kullanmayacağız gerçekten.
Bir de tik atmıştın.
Fiyatlar bir şey diyeceğim.
Çok iyiymiş ya.
Evet onları beğendim diye bakın bir de kalbim kırıldı ya. Tikledim falan böyle beğendim kokuları.
Ben her yere adımı yazdım.
Çok kötü ya.
Arkasında da satranç oynadım.
Fiyatlar hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> Bakın burada 9 hamlede mat yazdım sizin için.
Ne düşünüyorsun bir şey diyeceğim. Helal olsun.
Vay be.
E4, E5, at F3, at C6, fil C4, at F6, at G5, D5, E D5, at D5, at F7.
Sen böyle şeyler yapabiliyor musun abi ya?
Basit bunlar. Şah F7, vezir F3, şah G8, vezir D5, mat.
Ezbere biliyor ya. Ezbere.
Vezir D5, vezir D5, evet.
Helal olsun. İşte ben burada şahmat oldum abi. Ben bu hibiskusla beraber artık hibiskusla çok kötüydü.
Ay çok kötüydü hibiskus ya.
Ne çok kötüydü?
Hibiskus.
Çay çok kötü. Ben şeker böyle bizde vardır yani böyle annen böyle bir kaynatır o kızılcığı bilmem vişne suyu.
Evet ya. Abi evet ya. Ben de böyle aroma bir şey bekliyorum.
İçersin tatlı tatlı. Hiç.
Sıfır.
Yemin ederim bize soğuk su niyetine alın için diye verdiler abi bunu yani.
Su. İnşallah para istemezler yalnız, biliyor musun?
Fakirler. <coughs> Included dediler.
Included dediler, duydum.
Included, included.
Dediler mi? Güzel abi.
Biz de baktık bu adam bir şeyler yazıyor dedik, zengin herhalde, bir sürü şey alacak.
Allah'ıma şükürler olsun ki.
Adımı yazdım işte, Emre yazdım.
Ben beğendiklerimi tiklemiştim ya. Benim çok kalbim kırıldı.
Ben isimlerini yazdım. Ben iki şey alacağım. Bir lotus, bir de
Alıyor musun?
Bu arada bir şey diyeceğim. Ahmet alacak mısın?
ben değil ben alır mıyım, deli miyim ya?
Şey Haneleriyle bak istiyorsan.
Ahmet şeyden buldu.
Şey
Kesinlikle abi.
Evet.
Orada var mıymış?
çok iyi bu arada ya. Krem var ya bir tane.
Ucuz muymuş?
Ha?
Kleopatra kremi.
Aynen.
Queen of Cleopatra, yok Milk of Cleopatra mıydı?
Kanka gerek yok ya.
Neydi?
O deve sütünden kokuyor ya.
Deve sütü güzel mi? Ben suratıma sürdüm onu.
Çok iyi kokuyor ya.
Ben beğenmedim.
Ha.
Bana süt kokuyormuş gibi geldi.
Ben beğendim. Süt kokuyor işte, güzel.
Gerek yok ya. Gerek yok. Yemek yemek. Süt süt kokacak.
Tamam. Hey, bye bye deyin arkadaşlar. Biz burada yine mutlu olamadık. Türkler yine Turkish kebap olarak yine bizi kopartmaya.
Yine bizi koparmaya gelmişler.
Evet ya.
It's very nice'tan anlayacaktık abi buranın pahalı bir yer olduğunu.
<laughs> Evet.
Adam minibüsten inmeden önce ne dedi?
Tour guide it's very nice dedi ve
Ay gidelim ama yok. Oh, pardon, gidelim artık ya ama.
ben acıktım.
<laughs>
Ben bayağı acıktım.
Ben de acıktım artık yani.
Yemeğe gidelim ya.
Gerçekten artık sevilmek istiyorum.
Yemek açık büfe dediler. Bakın açık büfe dediler.
Bir şey diyeceğim. Sana çok komik bir şey <laughs> olma.
Heyecanlıyım.
Bak biz bir tane otele gittik abi, tamam mı?
Neden?
Sen oradan ikimizi çek. Ben senin ikimizin de reaksiyonlarını alayım. Sen bizi çek abi, evet.
Çekeyim mi ben ikinizi de? Ne sorayım?
Tamam.
Soru söyleyin, soru sorayım size.
Bakın şimdi hayır hayır, ben bir şey anlatacağım.
Tamam.
Açık büfe olayını anlatıyorum.
Evet.
Şimdi arkadaş açık büfeden çok şey bekliyor. Türkiye'deki gibi zaten.
Heyecanlıyım.
Hayır hiç olmuyor. Anlatıyorum. Neredeydik ya? Siva'da mıydık daha? Siva'da.
Muhtemelen Siva'dayız.
Siva'daydık, Siva'daydık.
Siva'da bize açık büfe var dediler, tamam mı, kahvaltı için. Girdik. Zaten 3-5 birkaç peynir var, tamam mı? Bir şeyler var. Yandaki sağdaki olayı sana anlatacağım. Bu arada çok otantik yani. Şey yaptığımdan demiyorum. Benim hoşuma gitti. Bildiğin bir tane abi var. Stand var önünde. Ocak var. Tavası var. Ve sana soruyor yumurta omlet ister misin diye. İstersen hemen orada kırıyor, çırpıyor, tuz falan koyuyor. Ve orada sana omlet yapıyor. Açık Güzel.
Ben buna çok okeyim ya.
Ama açık büfe defalar yani işte yani ne kadar varsa yiyebilirsin bitene kadar.
Defalarca gidebiliyorsun değil mi?
Ama öyle açık büfe hani Türkiye'deki, TR'deki açık büfelerden bekledi.
Allah'ım çok hoş ya. Bana çok otantik geldi. Türkiye'de otelcilik çok iyi ya.
Türkiye'de iyi gerçekten.
Evet abi, burada gerçekten açık büfe dediler. Çok açık çıktı yani. <laughs> Bilmiyorum Dayı var abi içinde yani.
Dayı bile var içinde. Türkiye'de dayı yok.
Bir de böyle sana gözünün önünde hazırlıyor, anladın mı? Otantik bir şey. Güzel. Açık büfe olayı da budur.
Güzel güzel.
Böyle. Ecem de hiç mutlu değil. Bakın herkes fiyatı bakın. Hiç bir mutlu biri var mı? Mutlu biri var mı? Yok.
Yok değil mi? Mutlu kimse yok arkadaşlar.
Kimse mutlu değil. Bak gerçekten gülümseyen bir insan evladı düşün. Bak, bak hiç mutlu değil.
Yeah.
Because of price.
<laughs>
Because of price we all like this. Hiç kimse mutlu değil, right? We say yes.
Yes. Evet.
Evet.
Yes.
O hiç mutlu değil abi. Ben ona hiç bulaşmayayım.
Kimse mutlu değil.
O biraz da sinirli duruyor.
Gerçekten. Vallahi bir tık tırstık.
Biraz da sinirli duruyor. Maskesi falan da var. Tam anlayamıyorum da ne düşündüğünü. <laughs> Maskesi olmasa.
<laughs> Bir tık tırstık vallahi.
Maskesi olmasa akıl okuyorum biliyorsunuz.
Neyse ki maskeyi doğru kullanmış. Mesela dün gece Mario'yu gördünüz.
Evet. Hayır, asıl Mario.
Ali'yi gördünüz. Ali burada takıyor manasız. En azından Mario'nun bir...
Hayır, ben hep taktım, tamam mı?
Hayır, bir şey söylemek istiyorum. Mario'nun en azından bir purpose'ı var, tamam mı? Hani herif buraya takmış uyuyayım diye. Sen buraya ne dedin? Sakalını sıcak tutsun diye.
<laughs> Hayır lütfen. Şimdi ben onu düzgün taktım. Siz toplum baskısı uyguladığınız için çıkardım.
Evet. Evet.
Bunlar Türkler de böyleler arkadaşlar işte bakın. Toplum baskısı uyguluyorlar.
Türkler ben.
Sen kendini...
Türkler ben.
Yok, herkes, bütün Türkler. Dediler ki sen bize artistik mi taslıyorsun? Sen bizden üstün müsün? Çıkar şu maskeni dediler. Ben de çıkardım.
Evet. Aramıza kabul etmedik.
Özür diler misin?
Aramıza kabul etmek için buradaki maskeni çıkardım.
Evet. Özür diler misin?
Ama sen o maskeni çıkardın da sen önce yüzündeki maskeni çıkar.
Ulan vay be. Helal be.
Ya.
El sıkışıyoruz.
Burada herkes maske takmış arkadaşlar. Kim ne o? Satıcı geliyor sana 400'den başlatıyor. Köpek oluyor sonra 50'ye kadar indiriyor ama sen diyorsun ki hani 400'dü. Almak istiyorsun. Gerçek olur gerçek.
Bir de 50'ye alsan gene kazıklanmış olacaksın bu arada. Onu da koyalım.
Evet abi muhtemelen 5 falan o muhtemelen.
Aynen. Muhtemelen.
Deniyor yani, şansın deniyor. Bize dolar, sokaktaki çocuklar 1 dolar diye geliyorlar. Ben diyorum ki bak yok, ceplerimi gösteriyorum ben sana. Sen de diyor dolar kullanmıyorum diyorum, anlamıyorlar.
<laughs>
Yani ben sarışınım falan diye Avrupalı zannediyorlar.
Aynen abi. Evet.
Yok abi bakın cüzdanımı göstereyim ya.
Doğrudur.
Bakın yanımdaki parayı göstereyim abi. İnan anne. Anne. Bakın cüzdanım, bunu 3 pound'a aldım bu arada. Haber.
<laughs> Onu 50 pound'tan mı düştüler yoksa?
Bakın nasıl hastayım. Mint koklamam lazım abi. Ben burada beleş mint koklayayım da.
Evet.
İhtiyacım var.
Evet.
Önce bir dakika. Bunu 3 pound'a aldım.
Kapatıyorum o zaman.
Dur. Haner Halil'den 3 pound'a aldım. Jordi'den. Giderseniz selamımı söyleyin, indirim yapın.
<laughs>
Güzel bir toptancı sevdim.
Değil mi?
Hayır.
Şey, hayır.
Bakın kaç var? 10 var. 10 var.
Oo, zengin misin abi işte bak.
5 ama bir şey mi? Yüzüm nerede benim?
Bak. Yes.
Bir de yüzüm var. Bakın 50 bile yokmuş yani. Hani 150'm var sanıyordum, o bile yokmuş. Bir de coinlerim var ama şimdi onları görmezden gelmeyelim. Gelmeyelim.
Evet abi, coinler önemli.
Coinler
Kaç? 3, 5, 2,
1, 1,5, 2,5, 3, 3,5, 4,5 coin var.
3, 4,5.
5 bile değil.
Ulan vay be. Lan fakiriz abi resmen burada.
Abi ben buraya kral olacağım diye geldim. Paryanın paryası olarak devam ediyorum hayatım.
<laughs>
Neyse. Mintim artık kapat.
Kapatıyorum. Bir şeyler söyleyin.
Son sözlerinizi söyleyin.
That's your bag?
Heyecanlıyım. Yemek yiyeceğiz sonunda.
Aa.
Ben acıktım, ben de heyecanlıyım.
Included mı bu yemek?
Hadi, yemek
Evet. Allah'ıma şükür.
Included, included, included.
included.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Sizi seviyorum.
Bye bye.
See you.